Merhaba, sizlere Mayıs ve Haziran ayı ekonomik gelişmelerine dair bilgi vererek başlamak istiyorum. Mayıs ayına kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek not artırımı ve Merkez Bankası'nın kısa vadeli faizlerinde indirim beklentileriyle olumlu başlayan piyasalar, Moody's'in not artırımı ile Türkiye'nin yatırım yapılabilir ülke düzeyine gelmesi ve Merkez Bankası'nın kısa vadeli faizlerinde indirime gitmesiyle gösterge faizde tarihi düşük seviyeleri olan %4,60 seviyelerine kadar geriledi. Borsa İstanbul 93.400 seviyelerini test etti. Bu tarihten sonra Amerikan ekonomisine dair gelen olumlu veriler, Amerikan Merkez Bankası'nın beklenenden önce çıkış stratejisini devreye alacağı görüşünü hakim kıldı. Amerikan faizlerinde başlayan yükseliş, gelişmekte olan piyasalara geniş çaplı satış getirerek değer kaybına yol açtı. Mayıs sonunda meydana gelen Gezi Parkı protestoları ile artan siyasi tansiyon piyasalar üzerinde ekstra bir olumsuz etki yarattı. Ardından 18 Haziran'da Amerikan Merkez Bankası Başkanı Ben Bernanke'nin tahvil alım programını yakın bir gelecekte azaltabileceklerini açıklaması, gelişmekte olan piyasalardan çıkışın rekor düzeye ulaşmasına neden oldu. Geldiğimiz bu noktada Merkez Bankası'nın 6,2 milyar dolar satarak müdahale ettiği piyasalarda tedirginliğin sürdüğünü, dalgalanmanın devam ettiğini söyleyebiliriz. Faizlerde ve hisse senetlerinde görülen hızlı değer kayıpları fon getirilerini kısa vadede olumsuz etkiledi. Ancak bu noktada emeklilik yatırım fonu yöneticisi olarak kısa vadeli dalgalanmalardan sonra bir denge noktası bulunacağına ve orta uzun vadeli bakış açımızı korumamız gerektiğine inanıyoruz. Dolayısıyla hisse senedi ağırlıklı yatırım yapan fonlarımızda değer içerdiğini düşündüğümüz hisse senetlerinde bu süreç içinde kademeli alış yaparak ağırlığımızı artırıyoruz. Tahvil bono fonlarında ise kademeli alışlarla vade yapımızı uzatıyoruz. Ayrıca tahvil bono fonlarında hisse senetlerine de yer vererek %5-%7 aralığında yatırım yapıyoruz.